Meral Akşener, millet depremde iktidarın anlattığı masalların fos çıktığını gördü. İYİ Parti lideri Meral Akşener partisinin grup toplantısında canlı yayında konuştu. Meral Akşener, millet depremde iktidarın anlattığı masalların fos çıktığını gördü, dedi. Bay Kriz ve arkadaşları, bu sesleri duymak yerine, bizzat neden oldukları, bu büyük felaketi, seçim kampanyasına çevirmenin peşine düşmüş durumdalar diyen Meral Akşener, şöyle konuştu. Artık bıkıp usandığımız, ucube siyaset algoritmaları ile, belediyeleri ayrıştırıyor, hizmet etmek isteyene, zorluk çıkarıyorlar. Burada bizim borumuz öter, diyorlar. Yaralarımıza merhem olmaktansa, yaranın sebebi olan şirketlere, alelacele ihaleler açıyorlar. Biz ise, her gün, iflas etmiş bir sistemin, felç olmuş bir bürokrasinin ve artık işlevini tamamen yitirmiş bir iktidarın, ürettiği yeni sorunlarla boğuşuyoruz. Çünkü hiç kimse, sorumluluk almıyor. İlk gün söylediğimi, bir kez daha tekrar edeceğim. Eğer bu iktidarda, gerçekten, zerre merhamet, ciddiyet ve sorumluluk bilinci olsaydı, şimdiye kadar, birçok istifa olurdu. Akşener'in açıklamalarından öne çıkanlar şu şekilde. Erdoğan'a Sinan Ateş çağrısı. Adaleti kör, vicdanı sağır, kalbi taştan bu düzende, susanlardan olursam, sinenlerden olursam, korkanlardan olursam, milletim bana, hakkını, helal etmesin. Bir yiğidin peşine, bin namussuz takılmışken, bir eşin yüreğine, ateşler düşmüşken, bir çocuğun yüzüne, hasret acısı vurmuşken, göz yumanlardan olursam, milletim bana hakkını, helal etmesin. Bengisu'nun, Banu Çiçek'in, Ayşe'nin, gözyaşlarının hesabını sormazsam, haklarını aramazsam, Sinan Ateş'i unutursam, unutturursam, milletim bana hakkını, helal etmesin. Bak Sayın Erdoğan, hani, göz göre göre yaptığın, her hatanda, her beceriksizliğinde, her iş bilmezliğinde, çıkıp çıkıp, milletimizden, helallik istiyorsun ya. İşte sana fırsat. İki güzel çocuğun, bir acılı annenin ve yüreği yaralı bir milletin, helalliğini alma fırsatı. Hadi bakalım, Sayın Erdoğan. Ayşe Ateş kızımıza, söz veren sen değil miydin? Ben bu işin peşine düşeceğim diyen, sen değil miydin? Bengisu'ya, Banu Çiçek'e, söz veren sen değil miydin? Sözünden dönmek mertliğe sığar mı? Hani milletin adamıydın? Hani Cumhur'un reisiydin? Haydi bakalım. O makamın, kendi kendine taktığın, o sıfatların, hakkını ver de, görelim bakalım. Ama veremezsin. O sözleri tutamazsın. Çünkü her şey ortada. Gün ortasında, başkentin göbeğinde işlenen, bu olayın üstünden, tam, üç buçuk ay geçti. Emri verenler serbest kaldı. Adalet, hala yerini bulmadı. Açılan dava, bir milim bile ilerlemedi. Suçluların gözaltına alınacağı yerde, adalet gözaltına alındı. Suçlulara kelepçe takılacağı yerde, adalete kelepçe takıldı. Olayın failleri yakalandı. Ama ona yardım ve yataklık edenler, serbest bırakıldı. Telefon kayıtlarında, tüm ilişki ağı ortaya döküldü. Olayı işleyenler yakalandı. Ama emri verenler, serbest kaldı. Sayın Erdoğan, arkandan dönen dümenler karşısında, bu kadar kifayetsiz olma.
Adaleti gölgeleyenlere karşısında, bu kadar basiretsiz olma. Sen bu memleketin cumhurbaşkanısın. Korkma. Bu olayın asıl sorumluları kim? Açıkla. Bu olayın planlayıcıları kim? Açıkla. Sinan Ateş'in esas K'leri kim? Açıkla. Eğer ki, bu milletten, gerçekten de helallik almak istiyorsan, bu olayı yerde bırakma. Bu haksızlığa, boyun eğme. Bu vicdansızlığa, sahip çıkma. Ben, adalet yerini bulana kadar, her konuşmamda, sana bu çağrıyı yapacağım. Her konuşmamda, sözümü tutacağım. Her konuşmamda, sana, Sinan Ateş'i hatırlatacağım. Ent olsun, şart olsun ki, Sinan Ateş'i unutmayacağız, unutturmayacağız. Çevrilmek istenen dümenleri, kabullenmeyeceğiz. Alçakların, elini kolunu sallayarak gezmesine, izin vermeyeceğiz. Gerçekler ortaya çıkana kadar, bu olayın peşinde olacağız. Buradan açıkça ilan ediyorum, bugün, iktidarın başı, zafiyet içinde olabilir. Bugün, düzen, zalimlere hizmet ediyor da olabilir. Bugün, Sinan Başkan'ın hayatına kıyanların, keyfi yerinde bile olabilir. Ama, bu alçaklıkta, eli olan, kolu olan, rızası olan, kim varsa, asla unutmasın ki, Mayıslar bizimdir. A K P'ye yeniden Refah ve Hüdapar tepkisi. AK Parti iktidarı ve Bay Kriz, son dönemde, çok enteresan seçim manevraları yapmaya başladı. Kaybetme korkusuna kapıldıklarından olsa gerek, artık iyice saçmalıyorlar. Panik içerisinde, bir o yana, bir bu yana, savruluyorlar. Ve her savrulmada, ilkesizliklerini, gözler önüne seriyorlar. Hatırlayın, iki bin on dokuzda da, tekrarlanan İstanbul seçimlerinin, hemen öncesinde, benzer işlere girişmişlerdi. Seçim kazanmak için, bula bula, T başına, sekreterlik yapmayı bulmuşlardı. Ama sonra ne oldu? İstanbul'u kaybettiler. Biliyorsunuz, bekamızın, sözüm ona, Yılmaz savunucusu olan, Cumhur İttifakı'na, yeni üyeler katılıyor. Ne diyelim, hayırlı uğurlu olsun. Allah tamamına erdirsin. Bu yeni birliktelikler sonrasında, Sayın Erdoğan ve genişletilmiş Cumhur İttifakı'nın, seçim beyannamesine de, artık, bazı yeni başlıkların, dahil olduğunu düşünebiliriz. Mesela, her ne kadar, henüz kendisinin adaylığı, kesinleşmiş olmasa da, genişletilmiş Cumhur İttifakı'nın, Cumhurbaşkanı adayı Sayın Erdoğan'ın, seçim beyannamesinde artık, Türkiye'nin, Şeyh Said isyanları nedeniyle, özür dilemesi, tazminat ödemesi var, özerklik ve federasyon var, anayasanın, ilk dört maddesinin, değiştirilebileceği var, andımızı zaten kaldırmışlardı ama, mesela artık, ne mutlu Türk'üm diyene, yazılarının silinmesi de var, mesela, kadınlara, fıtratlarına göre, yaşama zorunluluğu var, mesela, Cumhuriyet değerlerimize saldırı var, çok ulusluluk var, paralel eğitim kurumları var. Bu vesileyle, uzunca bir süredir, elinde, vatanseverlik mevzurasıyla, ortalıkta gezen arkadaşların, bu son gelişmeler karşısındaki, ibretlik sessizliklerini, tarihe not ediyor. Genişletilmiş Cumhur İttifakı'nın, ezber bozan, bu yeni vaatlerini, Büyük Türk milletinin, takdirine sunuyorum. Ayrıca buradan, Cumhur İttifakı'nın bileşenlerine de, seslenmek istiyorum. Ne diyor büyüklerimiz, eğreti ata binen, tez inermiş.
Hiç merak etmeyin. Sizin için de aynısı olacak. Şunun şurasında, sadece iki ay kaldı. Gider ayak, istediğiniz kadar yalpalayın. İstediğiniz kadar saçmalayın. İstediğiniz örgütü, devleti, oluşumu ittifakınıza katın. Korkunun ecele faydası yok. İki ay sonra, tıpış tıpış gideceksiniz. Siyasi tarihimiz, defalarca göstermiştir ki, milletin iradesinden, büyük güç yoktur. Söz de, hüküm de milletimizindir. Siz zaten, milletin vicdanında mahkum oldunuz. on dört Mayıs'ta da, milletin kararıyla, mağlup olacaksınız. Arık kaçış yok. O sene, bu sene. Hepimizin, içini yakan, deprem felaketinin üzerinden, tam, otuz yedi gün geçti. Bu otuz yedi günde, nice hayatlar söndü. Nice hayaller tükendi. Nice acılar yaşandı. Sesini duyurmaya çalışanların, derdine, derman arayanların, çaresizliğe kapılanların yanında, yaralara merhem olmaya gayret eden, nice iyi yürekli insanımız vardı. S T K'larımız vardı, belediyelerimiz vardı. Hükümetin başı ve arkadaşları, ortalıkta yoktu ama, tek yürek olmuş, koskoca bir millet vardı. Nitekim, devlet yönetmekten aciz, AK Parti iktidarının, birçok alanda, yüzüne fener tutulmuş tavşan gibi, ne yapacağını bilememesi, bakanların, kirli sakal bırakmaktan öteye gidememesi, en çok ihtiyacın olduğu zamanda, insanlarımızın yardımına koşulamaması, artık maalesef, etkilerini göstermeye başladı. Artık insanlarımız için, sevdiklerini kaybetmenin, acısının yerini, ne yazık ki, onları, göz göre göre kaybetmiş olmanın, öfkesi almaya başladı. Mesela Hatay'da, kardeşi ve üç aylık yeğeni dahil, ailesinden, tam yedi kişiyi kaybettiği için, yüreği yanan bir abla dedi ki, üç gün boyunca, ayaklarını öpmediğimiz kişi kalmadı. Gelen, başkası gelecek dedi, gitti. Ses dinleyin, dedim, onu bile yapmadılar. Kardeşimi enkazdan çıkarmadılar. Bebeğimizin sesini duyduk, ama bir şey yapamadık. Dört, üncü güne kadar neredeydiler? Kardeşimin hakkını istiyorum. Diri diri hayatlarını kaybettiler. Hiç kimse sorumluluk almıyor. Ne var ki, Bay Kriz ve arkadaşları, bu sesleri duymak yerine, bizzat neden oldukları, bu büyük felaketi, seçim kampanyasına çevirmenin, peşine düşmüş durumdalar. Artık bıkıp usandığımız, ucube siyaset algoritmaları ile, belediyeleri ayrıştırıyor, hizmet etmek isteyene, zorluk çıkarıyorlar. Burada bizim borumuz öter, diyorlar. Yaralarımıza merhem olmaktansa, yaranın sebebi olan şirketlere, alelacele ihaleler açıyorlar. Biz ise, her gün, iflas etmiş bir sistemin, felç olmuş bir bürokrasinin ve artık işlevini tamamen yitirmiş bir iktidarın, ürettiği yeni sorunlarla boğuşuyoruz. Çünkü hiç kimse, sorumluluk almıyor. İlk gün söylediğimi, bir kez daha tekrar edeceğim, eğer bu iktidarda, gerçekten, zerre merhamet, ciddiyet ve sorumluluk bilinci olsaydı, şimdiye kadar, birçok istifa olurdu. Ama bunlar, bırakın istifa etmeyi, gün geçtikçe, daha da arsızlaşıyor.
Milletin parasıyla, millete çadır satan, Kızılay Başkanı bile, insan içine çıkmaktan utanacağı yerde, sımsıkı tutunduğu koltuğunda oturup, Atatürk'ün emri ile, İsmet Paşa'nın onayı ile yapılan, çadır satışları var, diyor. Şu yüzsüzlüğe bir bakar mısınız? Bir yandan Atatürk'ümüze ve İsmet Paşa'ya laf söyleyen, diğer yandan da, ayakları taşa takılsa, yine onlara sığınan, şu iki yüzlülüğe bir bakar mısınız? Biz bu işi batırdık, yapamadık. Şehirlerimizi önce mezara, sonra da, çaresizlik enkazına çevirdik. Özür diliyoruz. Hukuk önünde, hesap vermeye hazırız demeleri gereken yerde, utanmadan, sıkılmadan, beceriksizliklerine, iş bilmezliklerine ve arsızlıklarına, kılıf arıyorlar. Yazıklar olsun. Buradan, iktidar mensuplarına sormak istiyorum, Allah aşkına, neden aranızdan, tek bir kişi bile istifa etmiyor? Bu yıkımın, beceriksizliğin ve ciddiyetsizliğin, tek bir sorumlusu yok mu? Aranızdan tek bir kişi bile, bu tavrı gösterecek haysiyete sahip değil mi? Madem her biriniz, işinizi bu kadar kusursuz yaptınız, o zaman neden, ülkemizde işler neden böylesine kötü bir halde? Madem hiçbir hatanız yok, o zaman neden, Sayın Erdoğan hala helallik isteme peşinde? Bakın, rahmetli Doğan Cüceloğlu'nun, çok güzel bir sözü vardır. Der ki, makam, mevki, rütbe, unvan, bunların hepsi cekettir. Ceketi asar bir yere gideriz. Arkamızda sadece insanlığımız kalır. Peki şimdi, bunca acının ardından, sizin arkanızda, ne kalacak biliyor musunuz? Yandaşlarınıza, ihale verme peşinde, heba ettiğiniz yıllar kalacak. Beceriksizliğinizin sonucu olan, bir büyük felaketin, devasa enkazı kalacak. Vicdanlarda açtığınız yaralar, neden olduğunuz, toplumsal yıkım kalacak. Ve, emin olun ki, hangi kampanyayı yaparsanız yapın, vicdan azabından kurtulsanız bile, tarihin azabından kurtulamayacaksınız. Tarihin azabından kurtulsanız da, Allah'ın gazabından kurtulamayacaksınız.